Kahramanmaraş'tayız. Burada tarhana meşhur. Tarhanayı damlara sermişler. Yanımda da ablam var. Selamünaleyküm ablacığım.
Aleyküm selam canım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Adın ne abla?
Sevgi.
Sevgi ablacığım. Maraş'ta neden tarhana meşhur?
Maraş'ta bu geleneksel çok eskilerden beri mesela Maraş'ta çerezlik olarak kullanılır.
Hı hı.
Çorbası yemek olarak en sevdiğimiz lezzetlerden bir tat. Bu kültür çok eskiden bir nenemiz bu dövme pilavıyla yoğurdu pişirmiş, bekletmiş.
Dövme pilavı buğday yani. Ha, evet.
Buğdayın dövülmüş hali. Onu pilav olarak pişirmiş, yoğurtla katmış. Biz onu da yine öğün olarak da yeriz. Dövme pilavıyla yoğurdu katıp böyle katıklı çorba deriz biz ona.
Ha, pilavın içine yoğurdu karıştırıp yiyorsunuz.
Evet, evet, onu katmış, bekletmiş. Ondan sonra bu biraz eşkimiş. Sonra demiş hani bunu ne yapayım, ziyan etmeyeyim. Böyle eskiden dallara sermiş bunu, yapraklara. Çınar dalları geniş olur ya, kurutmuş.
Hı hı.
Sonra bakmış ki hani yeniliyor.
Hı hı.
Bunu ıslatıp yemiş işte, çerezlik olarak tüketmiş hani ziyan etmeyeyim diye. Hani bu da gelenek olarak o zamandan bu zamana sürmüş gelmiş.
Ay ne güzel. Peki bu tarhana nasıl yapılır abla?
İlk önce buğday dövme haline getirilir değirmenlerde.
Yani o eski teyzemizden sonra değişen şeyler var mı?
Değişen şeyler çok tabii teknolojiyle birlikte, mesela onun serdiği çınar dallarını biz artık mesela hasır çiğlerimize seriyoruz. O eliyle pişirmiş eski kazanlarda, biz makinalarda pişiriyoruz şimdi.
Hı hı. Yani artık teknoloji gelişti.
Çünkü çoğaldı. Evet, insan gücüyle hani şey yapamaz olduk, makinalaştı teknolojiyle birlikte.
Doğru. Hı hı.
Çoğalınca da makinalaştı yani.
Sevgi abla, tarhana nasıl yapılıyor?
Tarhana dövmeyi yıkarız bir gün öncesinden, onu ıslatırız.
Hı hı.
Ertesi sabah erkenden onun ateşleriz işte. Kaynatırız, pişiririz. 3-4 saat bir pişme süresi var ateşte.
Hı hı.
Ondan sonra bekler. Altı kapatıldıktan sonra 3-4 saat bekletiriz, dinletiriz.
Hı hı.
Sonra ikindinin işte saat 4 gibi falan yoğurtlarız. Yoğurtla iyice karıştırırız bunu.
Yoğurt nasıl olacak? Ekşi mi olacak? Tatlı mı, süzme mi?
Taze yoğurt en güzeli. Günlük evlerimizde yediğimiz kovas taze yoğurt.
Ha.
Yani günlük gelir.
Sen kendin mayalıyorsundur.
Kendimiz mayalamayı hani talep çok olduğu için yetiştiremiyoruz tabii.
Hazır alıyorsun.
Hazır alıyoruz, evet, ev yoğurdu yine.
Ee?
Ondan sonra yoğurtlarız, teknelerimize koyarız bekleme kaplarına.
Hı hı.
O gece bekler. Sabah kalktığımızda onları sereriz. Bir gün bekletiriz yine çiğlerin üstünde, bunların üstünde kurur işte.
Hı hı.
Ertesi gün sabaha da bunları ters çevirir, soyarız. Çıkartırız çiğden.
Aa, peki niye hasıra seriyorsunuz Sevgi abla?
Şimdi bunlar araları açık olduğu için kuruması daha kolay oluyor.
Ha, hava mı alması lazım?
Evet, hava alması lazım, kuruması lazım. Yani naylona da seriliyordu eskiden ama bu daha böyle araları açık olduğu için daha lezzetli oluyor, kuruyor.
Ha. Peki bunu böyle ters çevirdiğin zaman nasıl soyuyorsun Sevgi abla?
Şimdi bunu böyle çeviririz. Böyle çekerek elimizi de bastırırız. Yani şu şekilde.
Ha.
Şimdi bu tam kurumuş mu peki?
Bu şu anda firik. Az kurumuş haline firik deriz. Biz bunu böyle de tüketiriz.
Aa.
Şimdi bizim dükkana gidecek bu. Çerezlik. Çayın yanında ceviz, fındık, fıstık, çerezle çok lezzetli olur.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu çerez mi? Tamam.
Çerez, evet. Hem doyurucu özelliği de var, hem çok vitaminli, bol yoğurtlu. Eşki ama yoğurdun kendi eşkisi.
He,
Doğal eşkisi yani, başka tatlandırıcı, eşki maya falan hiçbir şey yok içinde. Yoğurtla dövme birlikte beklediği için ekşiyor yani, bir gün bekletiyorsun.
ha.
İlk yaptığın pişirir pişirmez serersen olmaz o tarhana. Bekleyecek, özleşecek birbirine.
3-4 saat bekliyor öyle mi?
Bir gece bekliyor.
Ha, bir gece bekliyor.
Mesela onun belli süreçleri var. Hemen pişirir pişirmez yoğurdu katarsan olmaz. Dinlenecek aşın. 4 saat dinlenecek en azından.
Ha.
Aşını soğutursan yoğurtla birlikte özleşmez, tarhanan bozulur.
Aman. Hı hı. Hı hı.
Yani onun saatlerini takip edeceksin. Firi bir gün bekletebilirsin.
Hı hı.
Saklama şeyi koşulu uzun değil.
He.
Yiyemezsin. Mesela bugün yersin bunu, taze taze yersin. Yarına kalırsa istediğin lezzeti alamazsın. Şu anki lezzeti alamazsın yani.
He, taze olması lazım.
Taze olması. Firiyi yemek için o günün olması lazım. Taze olması lazım.
Hı hı.
Ama kuruyu istediğin kadar sakla. 2 yıl kalsa bir şey olmaz. 3 yılda kalsa. Hani biz senelik yaparız ama.
Peki bu kuruyor ya Sevgi ablam.
Evet.
Tarhana olması için kaç gün beklemesi lazım?
Bir gün. Bir gün bekliyoruz. Yarın sabah çıkarıyorsun. İkindine ambalajlanmaya hazır. Yemeğe hazır.
Ha. Firik içinde birkaç saat beklemesi lazım.
Firig içinde sıcaklık oranına bağlı. Mesela 14-15 derece sıcaklıkta 5 saatte oluyor. Ben sabah sererken telefonu açar bakarım hava durumu bugün nasıl. Yağış olacaksa, çok fırtına olacaksa sıkıntı.
Ha.
Bunları burada tutamazsın.
Ha ha.
Maraş'ın da rüzgarı fırtınası çok meşhurdur bilirsiniz.
Çoktur aynen.
O zaman bizim için çok zor olur. Tarhanam çok kırılır. Kırıklı ürünü satmak zor olur. Tüm çıkması lazım benim ürünümün.
Yap.
Havayı takip etmem lazım benim. Nem oranını takip etmem lazım. Mesela bazen nem çok olur, çiğ çok yağar. O zaman tarhana çok ıslak olur. Çiğden soymam çok zor olur. Gece saat 3'te nemleniyorsa 3'te kalkar toplarım tarhanamı. Çiğlerimi katlarım. 12'de nemleniyorsa 12'de katlarım toplarım. Hava durumunu takip ederiz yani.
Ya ekmek parası işte böyle bir şey ya valla.
Evet, aynen.
İşini takip edeceksin.
Saat saatine. Bir saat sonra yaparsan o işini bu tarhana böyle kıvrılır, boru gibi olur.
Aynen. Ya
Nemi oranını çok dikkatli takip etmen lazım.
o kadar emek boşa gider değil mi? Çok önemli.
Yani satamazsın o ürününü.
O zaman sen de uykular haram.
Aynen öyle. <laughs> Zaten sabah 5'te kalkıyoruz biz.
<laughs> Her sabah.
Her sabah yazın 5'te kalkarız. Saat 9-10'a kadar işimizi bitiririz, sıcağa kalmayalım diye.
Hı hı.
Hava serinken bitiririz. Onun kuruma süreci var. İşte tekrar saat 3'te bunu paketlemeye geçeriz, ambalajlamaya.
Hı hı.
Rüzgar eserse bizi çok yoruyor. Paket tarhanalarımız havada uçar böyle. Çok meşakkatli, evet.
Aman.
Mesela yağmur yağar, benim tarhanam hep olduğu için herkes koşar gelir birlikte toplayalım, ıslamayalım diye. Çünkü yağmur yağarsa tarhana bozulur.
Sevgi abla neyin üstünde kurutuyorsunuz?
Bu çiğlerimizi bizim burada Maraş'ta bunları yapanlar var. Giderler Adana'dan, sazlıklardan getirirler. Bunları örerler. Getirirler bizim burada benim şu kadar çiğim var al derler.
Aa.
Alırsın, bakarsın.
Bu da burada bir sektör iş yapıyorlar.
Tabii canım, birçok sektör var mesela. O kirveler bunlarla geçiniyorlar.
Evet. Kim?
Kirve deriz biz burada Maraş'ta.
Ne kirvesi kız?
Öyle kirve değil. Biz çalgı çalanlara kirve deriz burada.
Öyle mi?
Onlar evet.
Aman
Hem bu çiğ yaparlar işte, çiğ deriz biz bunlara. Hem onunla geçinirler işte. Onların geçim kaynağı da o. Bir tek ben kazanmıyorum. Mesela benim yanımda çalışan 4 tane işçim var.
Tabii.
Ambalajını alıyorum, paket alıyorum, yoğurt aldım, dövme aldım.
Alıyorsun. Yoğurt aldığın yer var. Dövme aldığın. Ama en lezzetlisi bu.
Ama şimdi biz sektör haline geldi. En lezzetlisi bu. Plastik çiğlere de seriyoruz yine. Fabrikalara arıyoruz. Şeker çöplerini biz bunu tarhanada kullanmaya başladık. Ölçülerini verdik.
Aa.
Evet, İstanbul'dan getirtiyoruz şimdi diyoruz. Onları burada işte o kirvelere ördürüyoruz.
Hı hı.
Örmesini biz yapamıyoruz. Hani hepsiyle uğraşamıyorsun muhakkak.
Tabii ki. Burada kaç kişi çalışıyorsunuz ki?
4 kişi 5 kişi çalışıyoruz işte burada.
Abi karışmıyor, o sadece satışta.
Yani o satışta evet kaynım var, komşular, işte işçilerimiz oluyor. Yardımlaşarak yapıyoruz yani. Çocuklarım yardım ediyor. Köyümüzün geneli tarhanayla uğraşıyor. Geçimimiz tarhana yani. Herkes burada tarhana yapıyor.
Hmm. Peki bu işe nasıl başladın? Nasıl oldu?
Bu işe ilk başlarda işimiz yoktu bizim. Yani hiçbir işimiz yoktu. Hayvancılık yapıyorduk, çiftçilik yapıyorduk.
Hı hı.
Sonra bahçemiz olmadı, kazanç getirmedi.
Hı hı.
Hayvanlarımız yine hastalandı, ondan da kazanç getiremedik.
Çoluk var, çocuk var.
Evet, mecburen bir geçim kaynağı edinmek zorundayız. Hani sonra böyle bir iki ah baba dosta ücret karşılığı yaparken talep çoğaldıkça biz de ona göre geliştirdik.
Hı hı. Elinde lezzetle.
Evet, yani mecburen 5 tane çocuğumuz var bizim.
Maş.
Arkadaşlar, dostlar dedi işte fireye de başla. Hani önce sade kuru yapıyorduk, firik satmıyorduk.
Hı. Hı.
Sonra işte iş yeri açınca, dükkan açınca eşim dükkana satışa bakıyor. Ben de burada üretimle uğraşıyorum. Birlikte yapıyorduk.
Pişiriyor.
Evet, biz 20 yıldır yapıyoruz biz bu işi.
Aa, ne marifetli adam.
8 yıl oldu dükkan açalı.
Hı hı.
8 yıldan beri eşim burada yok. Ama önce birlikte yapıyorduk. Damda yapıyorduk. Daha az yapıyorduk önce. Bu kadar geniş kapsamlı 8 yıl oldu. Makinesi var ama hani yine insan gücü gerek.
Karıştırması.
Çok meşakkatli bir iş. Çok takip edilmesi gereken bir iş.
Peki evde çoluk çocuk ne yapıyor Sevgi abla?
Ablaları bakıyor küçüklere, büyüklere babaanneleri, anneanneleri öyle. Tarhanada da yine fabrika çoğaldı Maraş'ta. Hani biz de mecburen bir adım atmalıyız artık.
Hı hı.
Evde yaparak geçinemeyiz bu şekilde dedik. Yani zaten bir kere başlayınca süreç seni götürüyor.
Doğru.
Yani yaptığın ürün de beğenilirse, işin güzel çıkarsa Yani kendiliğinden gidiyor her şey. İşin içine girmiş oluyorsun.
Çok şükür bir işin var.
Çok şükür evet bir işimiz var.
Aynen.
Bizim köyümüzde öyle. Hani nerede çalışacağım, ne iş yapacağım diye düşünmezsin. Senin hiç işin yoksa gelirsin benim yanımda benimle birlikte çalışır, yevmiyeni alırsın.
Hı hı.
Çok şükür köyümüzde evet öyle, Maraş'ımızda var.
Oh ne güzel. Sen gibi kadınlar var mı? Böyle iş yeri kuran, işi büyüten.
Evet var. Mesela benim yengelerim de yine aynı şekilde bizim gibi yapıyorlar.
Ha. Rekabet var mı?
Olmaz olur mu? İlla ki vardır ama birbirimize daha yardımlaşıyoruz da yani.
<laughs>
Hani birinin yanında böyle aynı işi yapması da güzel bir şey.
Aa,
Malzemen yetmez, gider ondan alırsın. O gün onun işi olmaz, o sana yardım eder, sen ona yardım edersin kim boşsa.
öyle mi?
Evet, yardımlaşırız da birbirimize.
Ay ne güzel.
İşçilerimizle birlikte gider yardım ederiz. Kimin işi yoksa.
Ay ne güzel, ne güzel. Yani sen çok satış yapıyorsun diye kıskanmıyorlar mı Sevgi abla?
Herkesin kendi rızkı. Kırıklarını biz hani ziyan etmeyiz. Sıcak suyla kaynatırız, çorba yaparız. Öğün olarak hastalandığımızda, grip olduğumuzda falan onu böyle bir kaynatıverir. Bol pul biberle çok iyi rahatlatır.
Ay ne güzel.
<laughs>
Mesela Malatya'mızda da tarhanamız var ama o böyle beyaz beyaz top top olur.
Topak tarhana. Bundan biz de yapıyoruz, böyle sıkıyoruz ama onun kuruma süreci çok fazla.
Onu
Bir de onu çerez olarak yemek zor, sert olduğu için.
ha.
Ama bu daha böyle ağızda kolay dağılıyor, daha kuru oluyor.
Hı hı.
O yüzden ince yapıyoruz.
Peki çorbası nasıl yapılır Sevgi abla?
Çorbasını sıcak suyla ıslatırsın, kaynatırsın. Böyle hani kıvamı alınca kapatırsın. Tereyağıyla nane, kekik, pul biber atarsın.
İçine hiçbir şey koymuyor mu?
Üstüne ekliyorsun, sosu o yani.
Üstüne ekliyorsun. Ha.
Ondan sonra bir de kavururuz biz bunu. Öğün olarak turşuyla, yufka ekmekle dürüm edip yemesi çok lezzetli olur.
Ya.
Onu da sıcak suyla ıslatırsın. O suyu süzersin. Tereyağı, bol soğan, pul biber kavurursun.
Aman.
Dürüm eder yeriz evet.
Oh oh oh.
Düğünlerde ikram olarak verilmeye başladı artık Maraş'ımızda. Bu neredeyse geleneksel hale geldi. Her düğünde, nişanda firig zamanıysa, hani her mevsim firig olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Firig veriyorlar. Yoksa kuru tarhana düğün salonlarında bile ikram edilmeye başladı.
Ben Ege'ye gidiyorum, Karadeniz'e gidiyorum. Orada tarhana böyle kırmızı kırmızı oluyor. O tarhana ile bu tarhananın arasındaki fark ne? Hep merak ederdim.
Onlar sadece çorbalık olarak kullanılıyor. Toz tarhana oluyor sanırım.
Evet, kıpkırmızı.
Salça koyuyorlar, un koyuyorlar ama bizim Maraş'ımızın tarhanası çerezlik olarak kullanılır. Bizim misafirimiz gelince hemen çıkartırız bir tabak tarhana, iki ceviz yanına çayla.
Ay.
İkramımız budur yani, en sevdiğimiz. Ne kadar tatlı çörek börek yapsan tarhana yoksa O çayın tadı olmaz bizde.
Türkiye'nin her yerine gidiyor mu peki?
Şu anda gidiyor. Neredeyse her yere yayıldı. İlk Maraş'ta biliyorlar ama hani Maraş'tan başka şehirlere gidenler, komşularıyla, arkadaşlarıyla gelenler derken yayıldı. Gönderiyoruz yani, istiyorlar. İşte alışkanlık yapıyor biliyor musunuz bu? Maraş'ta kalanlar öyle diyor işte. Alıştık sizle yiye yiye tarhanaya diyorlar. Gittiklerinde de istiyorlar.
Allah Allah.
İlla ki olacak yani. Hiçbir şey olmasa, bizde yoksa komşu da varsa gider ondan alırız bir tabak.
O kadar yani.
Evet, olmazsa olmaz tarhana. <laughs> Mesela benim çocuklarım anne acıktım atıştırmalık bir şey dediği zaman bir tabak tarhana ıslatıyorum hafif suyla.
E
Çekiyor onun önüne, yiyor.
ama
Mesela akşam çaylarımızda sofraya meyvemizi koyduk, pastamızı koyduk, tatlımızı koyduk. Bir tepsi tarhanayla cevizimiz, fıstığımız.
ya
O yoksa yok yani. İlla ki olacak.
aman ne güzel. Peki kilo yapıyor mu Sevgi abla?
Kilo yapmıyor. Şimdi un yok içinde, şeker yok.
Doğru.
O yüzden sağlıklı olduğunu düşünüyoruz biz.
Doğru. Bunda da el lezzeti belli oluyor mu? Yani bunu Sevgi yapmış ya da bunu Ayşe yapmış dedirtiyor mu?
Evet. Oluyor. Dedirtiyor, evet. Anlıyorlar yani onu.
Ya.
Aynı malzemeyi kullanırsın. Seninki başka olur, benimki başka olur.
O kaynamasından dolayı mı acaba? Süresi mi?
O biz bilmiyoruz. O da bir sır gibi bir şey yani. Biz de bilmiyoruz onu.
Kaşığı batırmasından bile belli olur.
Ama tarhananın hani kalitesi yoğurduyladır. Yoğurt oranı ne kadar artarsa tarhananın kalitesi, lezzeti o kadar artar.
Ha.
Daha böyle yemesi tıkır tıkır gevrek olur, lezzetini alırsın, damak lezzetini hissedersin yerken.
Ha. Ne kadar dövmeye, ne kadar yoğurt koyarsan kaliteli olur tarhana Sevgi abla?
Şimdi orta kalite 1 kilo dövmeye 3 kilo yoğurt kullanıyoruz biz.
Oo maşallah.
Ama sen dersen ki benimki daha lezzetli olsun, yoğurdu daha bol olsun, 4 kilo koyarsın 1 kilo dövmeye, 5 kilo koyarsın.
Hmm.
O zaman meşakkati biraz çoğalıyor tabii.
<laughs> Hem de maliyetli oluyor.
Maliyette evet. Ama o 1 kiloya 3 kilo tam net oluyor yani.
Peki o
Kıvam çok güzel oluyor.
elinizi korkak alıştırmayın, değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Bol bol koyun, doldurun yoğurdu. Tarhananın kalitelisini yerken nasıl anlıyorsun abla?
Sert olmayacak ağzında yerken.
Yumuşacık olacak.
Yumuşak değil, tıkır tıkır olacak.
O nasıl oluyor?
Gevrek deriz biz ona. Tıkır tıkır olacak, evet, gevrek olacak. Sert olursa mesela seni zorlar yerken, o zaman dersin ki bu tarhananın yoğurdu az. Yediğin zaman ağzında dağılacak.
Daha mı ekşi olur?
Bol yoğurtlu olması çok ekşi olmasını gerektirmez. Mesela herkes çok ekşiyi sevmez.
Ha.
Tabii özel sipariş isteyenlere özelden arıyorlar.
Ha.
Hazırda olanı alıp gitmiyorlar.
Çok ekşi olsun diyenler oluyordur.
Evet, mesela benim stoğum var. Yapıyorum tarhanamı, ayırıyorum, paketlerimin üstüne yazıyorum. Bu hava şartlarıyla da alakalı. Bir gün çok ekşir, bir gün az ekşir, belli olmaz o. Çok ekşi, eşkisi az.
Ya.
Müşterim geldiğinde nasıl istiyorsa, işte az eşkili istiyorsa, eşkisi az olsun diyorsa ondan veririm.
<laughs> Hı hı.
Ya da biraz ince sererim, biraz kalın sererim. Kalın isteyene bir tık kalın veririm.
Ha, bir dakika, ne güzel söyledin. Şimdi bunu kalın serdiğin zaman daha mı ekşi oluyor?
Daha ekşi değil de biraz daha eskiyi anımsatıyor. Eskiden daha kalın seriyorlardı.
He,
İşte biraz daha eski anımsatıyor o kalın olduğunda. Islatıp yemesi daha lezzetli oluyor.
Daha yöresel.
Fırında kızartırsın. İnce tarhananın kızarmışı çok lezzetli olmuyor. Kalın olursa daha lezzetli oluyor kızartması. Ateşe biraz daha dayanıklı oluyor.
Ay maşallah ya, valla tebrik ediyorum. Anadolu'da kadınlarımız ne kadar çalışkan, hamarat. İsmini bile bilmediğimiz bir sürü sektör oluşturmuşlar. Hem para kazanıyorlar hem de para kazandırıyorlar. Ne mutlu size valla, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Anadolu'nun güçlü kadınları. Baksanıza şu güzelliğe. Oh! Oh! Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nedir bu tarhana sevdası çocuklar?
Canımız çekti.
Ay canısı çekmiş Allah'ım.
Bu tarhana olan. Firik o tarafta.
Hangisi tarhana, hangisi firik?
Bu tarhana o taraftaki firik.
Nasıl anlıyorsunuz? Ama bak bu yaş daha olmaz. Bu firik. Sen yanlış biliyorsun. Siz firiği mi seviyorsunuz, tarhanayı mı?
Firik.
Şimdi burası sizin mi, komşunuzun mu?
Burası bizim. Onlarınki de, onların var ama bunların yok. Biz yapmıyoruz.
Ha. Sen arkadaşlarını aldın, firik ısmarlamaya getirdin ha? <laughs> Senin adın ne?
Emine.
Senin adın ne?
Eylül.
Senin adın ne?
Defne.
Defneciğim, sana firik vermiyorlar mı?
Veriyorlar.
E niye gelip burada yiyorsun?
Ama biz şimdi fire bugün başlayacağız. Yarın başlayacaklar onlar.
Ha, evde şu an.
Başlayacak.
Ha, şu an firik yok evde. Firik bir tek Eminegil'de var.
Evet.
Arkadaşın da seni davet etti.
Evet. Yarın da biz değil.
Hay canım benim ya. Yarın da siz de mi yersiniz? Minnoşlarım benim.
Biz ilk evine gidiyoruz. Sonra Defne çağırıyor, öyle yiyoruz. Bazen piknik yaptığımızda tarhana firik de getiriyoruz. Güzel oluyor.
<laughs> Ay bu minnoşlar kapı kapı vallahi firik yemeye gidiyorlar. Baksanıza. Ay, sizin gezmeleriniz böyle mi oluyor? Hadi firik yemeye gidelim.
Evet.
Sizin canınız çikolata, bisküvi falan çekmiyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır?
Benim canım hiç bazen çikolata çekmiyor. Ben hiç çikolata yemiyorum.
Senin canın hep firik mi çekiyor?
Sen kaç yaşındasın Emine?
Ben 7-8 yaşındayım.
Peki sen?
Ben 5 yaş, 6 yaşında, ay 7 yaşında, 7 yaş,
Karar ver aşkım. Kaç yaşındasın? 5 mi? 6 mı? 7 mi?
8, 9'a gideceğim.
Ha, 9'a gireceksin. Oh nasıl tatlılar ya, yerim sizi. Emine peki annen kızmıyor mu?
Hayır.
Kendin yediğin yetmiyormuş gibi bir de arkadaşlarını getiriyorsun diye.
Hayır.
Ay ne güzel.
Annem bizim yememize izin veriyor.
Ay ne güzel. Oh siz de rahat rahat yiyin, ne güzel. Bu bebişler hep böyle çocuklar, biliyor musunuz? O evde ne varsa her şeyi paylaşırız. Anne kızsa da kızmasa da arkadaşlarımıza götürür yeriz, değil mi?
Biz hep öyle yapıyoruz zaten.
Ben de çocukken öyle yapıyordum. Evden bal alıp götürüp arkadaşlarımla yiyordum.
Mesela Defne'nin olsa benim olmasa, Eylül'ün olsa benimle paylaşıyorlar. Benim olsa ikisinin olmasa ben onlarla paylaşıyorum.
Firikten başka ne paylaşıyorsunuz? Ha?
Annem, ablam kek falan yapar onlardan.
Gizli mi alıyorsun yoksa evden isteyerek mi al?
Evden isteyerek alıyoruz.
Aferin.
Anneme söylüyorum, anne birazcık kek alabilir miyim? Arkadaşlarımla piknik yapacağız diyorum. Al diyor.
Ay ne güzeller.
Almama izin veriyor.
<laughs>
Normalde biz piknik yaparız.
Maraş'ta bebişler cips yemiyorlar, çikolata yemiyorlar. Onlar firik yiyorlar. Ama onlar da haklı, gerçekten çok lezzetli.
Maraş'ın cipsi firik
Maraş'ın
Çok lezzetli.
çok lezzetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.